Ayhan abi çok bir almış.
Memlekette arkadaşıma söz vereceğim, o anlatacak.
Canım memleketimi be. Yokmuş.
Buraya gelenler bizim arkadaşlarımız, dostlarımız. Biz çağırdık. Kaymakamın dediği gibi marjinal gruplar gelecek. Sizin yanında, bizim yanımıza kim gelirse bizimle beraber yürüyecek. Bizim yaşam alanımızı koruyacağız. Hep beraber.
Burada bir siyasi kimlik yok. Biz muhtar olarak köyümüzü savunacağız. 200 yıllık köy burası. Yani içme su havzasının en son noktası burası. Bu suyumuzu kaybetmek istemiyoruz. Oksijeni kaybetmek istemiyoruz. Benim köyüm deniz manzaralı. Bu köyü kimseye teslim etmeyeceğiz. Gerekirse savaşacağız, gerekirse öleceğiz bu yolda.
Bizim köyümüzde altın madeni aramaya gerek yok. Bizim köyümüz zaten altın madeninden daha çok değerli. İstanbul'u sulayabiliyorsak, bu çevreye de su verebiliyorsak bizim köyümüzü dağıtmaya gerek yok. Altın olduğu gibi altın zaten bizim köyümüz. Gerek yok. Bu kadar basit. Net.